Bir önceki dersimizde film güncelleme sayfamızı hazırladık. Bu dersimizde ise film güncelleme sayfamıza tür bilgilerini getirelim ve daha sonraki dersimizde ise güncellemeyi, yani her bir film için birden fazla tür bilgisini nasıl seçiyoruz, bunları öğrenelim. Şimdi bir önceki dersimizde seçilen bir filmin I D'sine göre veri tabanından o film bilgilerini aldık ve admin edit movie view model içerisinde paketledik ve sayfaya gönderdik ve sayfa üzerinde biz bu bilgileri açtık. Ancak bu bilgiler sadece title, açıklama, yani filmin ismi, açıklaması ve resim bilgisinden oluşuyor. Ancak bunun haricinde bir de kategori bilgilerini getirelim. Bunun için ben şöyle bir, sonuçta biz bunu layout içerisinden getiriyoruz. Gelip buradan baktığımızda da şöyle shared altına bakalım. Buradan layout C S H T M L'ye baktığımızda biz şu anda bu görüntüyü kullanıyoruz. Şu anda bir menü isminde bir section kullanmadığımızdan dolayı on iki kolon içerisine gelen bir render body var. Dolayısıyla biz bu render body içerisinde bir tane row, yani bir satır ve satırı da ikiye bölelim ve sol tarafta film bilgileri, açıklama bilgileri, sağ tarafta ise kategori bilgileri gelmiş olsun. Dolayısıyla burada yapmamız gereken div'e şöyle bir class bilgisi vererek şöyle bir satır açalım. Ve satır içerisinde bir div oluşturalım. Div'in class'ı col M D sekiz. sekizlik kısım sol tarafta, sağ tarafta dörtlük kısım olsun. Sonuçta bir satır on iki kolona bölünüyor. Ve sekizlik kolona ise burada hazırlamış olduğumuz formu alalım. Sağ tarafta kendimize biraz yer açmış olalım. Peki sekiz, dörtlük kısımda ise biz buradan kategori bilgilerini getireceğiz. Ancak kategori bilgilerini gelip buradan admin controller içerisinde get metodu içerisinde sayfaya taşıyor olmamız gerekiyor. Peki bütün kategori bilgilerini bir sayfaya örneğin ViewBag içerisinde taşıyabiliriz ya da admin edit movie view comp model içerisinden tabii sayfaya taşırız. Ancak ben bunu gelip burada bütün kategori bilgilerini ViewBag aracılığıyla sayfaya taşıyacağım. Şöyle ViewBag diyerek buradan şöyle genres diyelim ve burada da şöyle alt çizgi context nokta şöyle genres nokta to list diyelim ve liste şeklinde bunu sayfaya taşıyalım. Ve sayfaya taşıdıktan sonra ilgili ViewBag içerisinden bu bilgileri alalım ve bu bilgileri alarak da burada checkbox'lar oluşturalım ve checkbox'ları da ben Bootstrap aracılığıyla, custom checkbox aracılığıyla oluşturacağım. Şimdi ben kursu hazırlamaya başladığımda dört versiyonu vardı. Şu anda beş versiyonu geldi. Dolayısıyla buradan get start diyerek buradan şöyle ilgili dört nokta altı sayfasına geçiş yapabiliriz ya da hazır güncelleme gelmişken beş sıfırda kullanabiliriz. Burada yapmamız gereken zaten ilgili C S S'i değiştirmek. Bizim uygulamamızda kullanmış olduğumuz layout içerisinde kullanmış olduğumuz C S S bilgisini buradan değiştirelim. Şöyle yukarı doğru gelelim. Buradaki C S S şu an gördüğünüz gibi dört beş üçte, ancak ben gelip bunu değiştireceğim ve bu şekilde yapalım. Buraya yapıştıralım. Peki daha sonra gelelim buradan.
Şöyle bir de C S S'ten sonra bir de JavaScript'i almamız gerekiyor. Buradan direkt şöyle Bootstrap Bundle'ı buradan alabiliriz. Bunu direkt alalım. Hatta jQuery'de ya da bunları ayrı ayrı kullanmak istiyorsanız da buradan Popper ve Bootstrap min J S'de ayrı alabilirsiniz ya da bunlar sıkıştırılmış şekilde karşımıza geliyor. Dolayısıyla bunları direkt kullanabiliriz. Tek bir link halinde. jQuery kullanmak zorunda değiliz. Bootstrap şu anda beş sıfırda jQuery gerektirmiyor. Bunu eklemenize gerek yok. Ancak başka işlerde jQuery kullanırsak gene bu jQuery versiyonu burada kalmış olsun. Peki bunu yapalım. Bunu yaptıktan sonra da gelip tekrar şöyle sayfamıza bakalım. Buradan ben şöyle form elemanları altında check ve radyo butonlarına geleceğim ve buradaki checkbox kutularını kullanacağım. Peki gelip buradan şöyle bir checkbox kutusunu buradan alalım. Ve gelelim burada. Nerede? Movie Update içerisinde bunu kullanacağız. Peki şimdi biz admin controller'da almış olduğumuz ViewBag içerisinden almış olduğumuz bütün tür bilgilerini burada for döngüsüyle ilk başta getiriyor olmamız gerekiyor ve her gelen bilgiye göre biz buradan tür bilgilerini sayfada yazdıracağız. Şimdi buradan gelen itemları tek tek alalım ve nereden alacağız bunları? ViewBag içerisinden şöyle genres bilgisini alacağız. Ancak bunları tür dönüşümü haline getirmemiz gerekiyor. Yani tür dönüşümü yapmamız gerekiyor. Tür dönüşümü de şöyle genre bilgisine. Yani ViewBag içerisinde olan bilgilerin ben zaten list genre olduğunu biliyorum. Dolayısıyla başına parantezler içerisinde list genre bilgisini bu şekilde yazacağız. Ve bunu yazdıktan sonra da şu parantezde gelip buradan aşağıya alalım. Ve burada artık şöyle her gelen bir tür bilgisi için burada bir checkbox oluşturulacak. Ancak burada bazı güncellemeler yapmamız gerekiyor. Örneğin I D bilgisiyle buradaki for bilgisinin aynı olması gerekiyor ki custom checkbox düzgün bir şekilde çalışsın. Dolayısıyla I D bilgisine biz gelen item içerisinden gelen bilgiler ki item bilgilerin her bir tanesi de tür bilgisini burada temsil ediyor. Dolayısıyla genre alt çizgi diyerek gelen bilgileri biz item içerisinden direkt çıkartalım. Item nokta şöyle genre I D diyelim. Yani her bir tür bilgisi için oluşturacak olan checkbox'ın I D'si genre alt çizgi bir, iki, üç şeklinde bunlar gidecek. Ve aynı bilgileri gelip buradan alıyor olmanız gerekiyor. Aynısını şu parantez, şu tırnağı da unutmayalım. Buradan aynısını alalım ve bu for bilgisiyle de ilişkilendirmesi gerekiyor. I D ve for bilgisi burada ilişkilendirecek. Yani hangi checkbox'ın text bilgisiyle ilişkilendirildi burada yazıyor olmanız lazım. Ve tür bilgisini de gelip direkt buraya yazalım. Bunu da şöyle item nokta şöyle name şeklinde bunu yazıyor olmamız gerekiyor. Peki çalıştıralım bakalım sayfaya gelecek olan tür bilgileri var mı? Yani bütün checkbox şeklinde bize bu bilgiler geliyor mu? Bunlara bakalım. dörtten beş versiyonuna geçtik Bootstrap için. Bazı görüntülerde karışıklık da olabilir. Bunları da düzeltiriz.
Peki baktığımızda navbar'da biraz karışıklık var. Bunları düzeltiriz. Problem değil. Gelip buradan şöyle admin movies dediğimizde bakın liste aynı şekilde geliyor. Ve buradan örneğin update diyelim herhangi bir film için. Gördüğünüz gibi o film için gereken bütün tür bilgileri burada karşımıza geliyor. Checkbox'ların istediğimizi seçebiliyoruz. Ancak istediğimizi seçmiyor olmamız gerekiyor. Burada ne seçeceğiz? Buradan liste üzerinden gelen o film için hangileri? Örneğin üç tane kategori ise üç tane kategori bilgileri burada bize seçili olması gerekiyor. Dolayısıyla biz veri tabanından daha önceden seçilmiş olan tür bilgilerinde o film için olan tür bilgilerini getiriyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla admin edit movie view modele gelelim ve bu bilgiler içerisinden şöyle go to definition diyerek burada seçilmiş olan bilgileri de alalım. Şöyle prop iki kere tab tuşuna basalım ve burada bir liste gelsin ve seçili bilgiler de burada bize gelsin. Örneğin ne diyelim buna? Şöyle seçili türler şeklinde biz bunu işaretleyelim bu şekilde. Ve biz bunu doldurmamız gerekiyor. Nerede dolduracağız peki? Bilgileri alırken. Nerede? Gelip burada şöyle selected genres diyerek m nokta genre. Gayet kolay. Yani o film için olan bütün tür bilgilerini alıp selected genre içerisine atalım. Peki sayfaya aynen bütün tür bilgileri gelecek. Ve burada da örneğin altı tane tür bilgisi varsa ve ben iki tanesini o film için daha önceden ilişkilendirmişsem o bilgileri ne yapmamız gerekiyor? Eşleştirmemiz gerekiyor sayfa üzerinde. Yani gelip ben örneğin input'a şöyle bir checked özelliğini eklemiş olsam sayfa yüklendiğinde bütün hepsi seçili şekilde gelecek. Checkbox'ın hepsi seçili şekilde gelecek. Ancak ben check'te sadece ilişkilendirilen, yani olan tür bilgisiyle daha önceki olan tür bilgisi eğer birbirine eşitse, yani o film bilgisi liste üzerinden daha önce seçilmişse bu durumda biz checked özelliğini eklememiz gerekiyor. Dolayısıyla burada bir kod bloğu açalım hemen. Şöyle parantezleri açıyoruz et işaretiyle ve buradan şöyle model içerisinden gelen nokta şöyle selected genre içerisindeki bütün bilgilere bakacağız. Ancak bu bilgilere bakarken any metodu benim işime yarar. Any metodu aracılığıyla ben selected genre içerisindeki bütün bilgileri dolaşabilirim. Dolaştığım her bilgiye ben burada soru soracağım. Yani bir döngü kuruyoruz aslında burada. Şöyle diyelim, i eşittir i nokta genre id. Yani seçilmiş olan tüm film bilgileri eğer item'dan gelen bilginin içerisindeki şöyle item nokta item bilgisinin içerisindeki genre I D'ye eğer eşitse demek ki burada bir eşitlik söz konusu var. Dolayısıyla ben burada checked bilgisini bırakabilirim. Peki nereye? Şöyle parantezi kapattıktan sonra soru işareti ekleyeceğiz ve buradan şöyle iki tırnak içerisine checked ekleyelim. Buraya direkt checked eklenir. Eğer yoksa, böyle bir eşitlik yoksa da burada herhangi bir şey eklemesin. Bakın buradan gelecek olan, buradaki kod bloğundan bana gelecek olan değer tamamen ya checked ya da herhangi bir şey yok. Check gelirse zaten işaretlenecek. Bu işaretlenmesi de zaten biz itemları, yani bütün tür bilgilerini dolaşıyoruz. Tek tek alıyoruz tür bilgilerini ve o tür bilgisiyle her seferinde kontrol edeceğiz. Neyi kontrol edeceğiz? Seçilmiş olan filmlerin I D'si ile o anda bizim ulaşmış olduğumuz, sayfaya yazdırmış olduğumuz item, yani var olan tür bilgisinin I D'si ile bunları eşitlik söz konusu ise burada ekrana checked özelliği, checkbox'a checked özelliği eklendiğinden dolayı seçilmiş olacak. Buradaki any metodunun maksadı bu eşitliğe uyan bir kayıt var mı yok mu bana söylüyor. Yani kaydı geriye göndermiyor. Any metodunun geri dönüşleri bool türündedir. Yani true ya da false değer döndürür. Dolayısıyla biz buradan eşitlik sonucunda bir filmi geriye göndermiyoruz. Buraya dikkat edelim. Eşitlik söz konusuysa geriye true ya da false değer döndürüyor. Dolayısıyla eşitlik söz konusuysa true değeri geliyor ve true değeri geliyorsa zaten ternary operatöründe ilk soru işaretinden, soru işaretinden sonraki ilk kısım checked çalışır. Değilse, yani any bana false değer döndürüyorsa da herhangi bir şey eklemez. Eklemez. Bu şekilde biz eşleştirme yapabiliriz. Peki uygulamayı çalıştıralım. Bakalım herhangi bir seçmiş olduğumuz filmin detay sayfasında ilgili filmler geliyor. Bak, admin movies diyelim ve gelip üç tane film olan bilgiye tıklayalım. Update diyelim. Update dediğimizde bakın daha önceden seçilmiş olan film bilgileri bu şekilde eşitlendiğinden dolayı seçilmiş hale geldi. Ancak ben gelip tabi burada farklı filmleri seçerek submit ettiğimde direkt kaydın güncelleniyor olması gerekiyor. İlgili film bilgilerini de veri tabanına ekliyor olması gerekiyor. Bunları da bir sonraki dersimizde yapalım ve daha sonra tasarımı biraz güzelleştirelim. beş sıfır versiyonuna geçtik çünkü.